Apartman yönetimine katılmayan bir millet, mahalle yönetimine, şehir, il ve ülke yönetimine nasıl katılacak? Biz hep ihale ve dava ile Mehdi bekliyoruz. İşte Mehdi gelecek, dertler bitecek. Yok böyle bir dava. Yurttaş olamadık. Bu bir halk eleştirisidir. Ben bürokrasiyi de eleştiriyorum, siyaseti de eleştiriyorum, halkı da eleştiriyorum. Özet şu, halk sisteme ortak olacak. Köyden en üst Ankara'daki yönetime kadar kentte, ilde bir yerden başlayacağız buna. Yani elimizi taşın altına sokacağız. Birileri bizi kurtarsın. Yok böyle bir şey ya. Kurtar bizi baba diye diye ne oldu sonunda? Kim kurtuldu Türkiye'de? Bir avuç insan kurtuldu. Çünkü bir ülkede fakirlik varsa